Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretime hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir haberim var arkadaşlar. Beni de sevindiren bir haber oldu. Ee, aslında birkaç e, genel şey oldu ama ben bugün sadece bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Yani e, beni mutlu eden bir olay. Biliyorsunuz benim üretimhaneme daha önce bit bulaştı. Ee, çoğu yumurtalı kuşumu yumurtadan almak zorunda kaldım. Çoğu yavrulu kuşumun yavrusu bit yüzünden öldü. Bir ayda hemen hemen elli yumurta, yirmi yirmi beş tane yavrum heba oldu, biliyorsunuzdur e, videoları takip ediyorsanız. E, üretimhaneyi temizlemiştim. Yeni bir üretimhane kurmuştum. Siz de biliyorsunuz. Şöyle tekrardan göstereyim. Belki bu videoyu yeni izleyenler olacaktır. Böyle bir üretimhanem var arkadaşlar. E, çoğu kuşum rahatsızlandı. Ölen oldu, heder olan oldu. Hani bit yüzünden e, ağır sorunlar yaşadım. Sonra üretimhaneyi komple yeniden kurdum sıfırdan arkadaşlar. Sıfırdan kurunca e, bütün kuşları eşe attık. Bu hemen hemen iki aylık bir süreçti. iki ay boyunca hiç yavru alamadık. E, kuşlar da dinlenmiş oldu bu sayede. Bugün bazı kuşlarımın yumurtası boştu. Onları e, şey yapmadık. Boş yumurtaları attık. Kuşların altından yumurtaları çektik. Tekrardan e, yumurtlamasını bekliyoruz. Bir kuluçka daha popo tüylerini kestik. Bu kuluçkada da yumurtalar boş çıkarsa e, eş değişikliğine gideceğiz. O kuşları ayıracağız. Başka e, kuşlarla eş atacağız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Dişileri e, alacağız. Mesela sekiz numara gök mavisi kuşlarım var. Bir de altı, on numarada var bu kuşlar. Onların dişlerini alacağız. Burada dişiler var. Buradaki dişilerle eş atacağız arkadaşlar. Ama bugünün e, bu videonun asıl önemi şu arkadaşlar. Benim üretime başladığımda ilk yavrularımdan biri bu değil, dişi arkadaşlar. Dişiye gelelim. Üretime başladığımda ilk aldığım yavru buydu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu gördüğünüz kuş benim üretimdeki ilk yavrum. Bundan önce yavrularım oldu ama yaşamadılar. Direkt öldüler. on günlükken on beş günlükken maalesef kaybettik. Öldüler arkadaşlar. Bir bu yaşadı. Bu yaşını doldurdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve ilk yavrumun ilk yavrusu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareket ediyor. Gayet sağlıklı e, yerinde. Az önce baktım, hatta tekrar bakayım şöyle arkadaşlar. Şöyle çevireyim ben. Siz de görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kursağı falan da şiş, kursağı da dolu. Çok güzel bir kuş arkadaşlar. Yavru. Ve e, bu sezonun ilk yavrusu bu arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir yavrum yok arkadaşlar şu an için. Onu söyleyeyim.
Ee, bakayım belki bugünün tarihinde başka çıkacak kuş vardır ama şöyle bir bakalım. altı Kasım'da var arkadaşlar en erken. Bugün e, bakalım dört Kasım olması lazım. O yüzden daha iki günü var. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle beyaz bir tepeli e, beyaz bir parçalı kuşumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu kuşumuzun ve buradaki bu dişiyle arkadaşlar üretime başladığımda aldığım ilk yavruydu arkadaşlar bu benim. Bu dişi, bundan önce hiç yavrum olmadı benim. Ve şu an e, ilk üretimimdeki e, üçüncü dönemi aldım. Babalık, e, ondan sonra torunluk arkadaşlar. Bunun da anne ve babası, annesi maalesef rahmetli oldu o kuşun, ama babası buradaki sarıydı arkadaşlar. Onu söyleyeyim, buradaki sarı babaydı. Ee, annesi rahmetli oldu. O kuş aynı annesi, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, bugün dört Kasım, normalde o cücüğün iki Kasım'da çıkması gerekiyordu arkadaşlar, bu altı numaradaki cücüğün. Ama e, iki gün geç çıktı. E, bu sorun değil benim için. Bazen dişiler tam yatmıyor yumurtaya veya ilk yumurtaya yatmıyor. İkinci veya üçüncü yumurtada kuşlar yumurtaya yatmaya başlıyor. O yüzden olan bir şey arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Ve bu kuşumuz hep sürekli burayı kemiriyor. Ee, muhtemelen çıkmak istiyor. Çıkamıyor. Oradaki güneşi görünce, ışığı görünce çıkmak istiyor ama çıkamıyor arkadaşlar. Bugün üretimhaneme U F O'larım yanmıştı. Gördüğünüz gibi hep erimişti. Yandı. Ee, şöyle göstereyim. Tekrardan sıfırdan bir tesisat çektik. Ben normalde elektrikçiyim. Sonra buraya bir tane U F O getirdim. Bir tane U F O buraya bıraktım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O gayet sıcak, ısıtıyor. Bu da eskiydi arkadaşlar. Bu U F O'yu ben tamir ettim, yaptım. Şöyle biraz e, kötü duruyor olabilir ama bu el emeği. Sonuçta ben hani çöpe atmak istemedim. Camı kırılmıştı ufak bir yerde. E, teli de yanmıştı. Ben de camını kısalttım arkadaşlar. Camını kısaltıp böyle bir şey yaptım. İşimizi görüyor. Gayet sağlıklı ve güzel. Elektrik kaçağı falan yok. Gayet güzel bir şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi elliyoruz falan. Çok kibar oldu ve güzel oldu. Üretimhanem için iyi oldu. Şu an ısı yirmi bir derece arkadaşlar. Bu ısının altına düşmemesi lazım. Yani yirmi derecenin altı benim için zarar arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Şunu da biraz alalım, şöyle çalışsın hemen hemen ufak ufak.
Sadece o çalışmasın. Benim için yirmi derecenin altı zarar. O, o zaman olduğu zaman güzel yavrular alamam. Bu sıcaklık benim kuşlarım için gayet güzel arkadaşlar. Umarım bu yavrumuz gibi daha bir sürü yavrumuz olur. Çok da rahatsız etmeyelim. Bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. MAŞALLAH demeyi unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.